Bilim ve doğa kampları gibi etkinlikler ile verimli ve eğlenceli geçiyor. Sayın Başkanım, bugün açılışını yaptığımız bu güzel merkez için şahsım ve tüm arkadaşlarım adına sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü bizler burada sadece de ders çalışmıyoruz. Birlikte öğreniyor, birlikte gelişiyor ve geleceğe umutla bakıyoruz. Biz gençlerin sesi olduğunuz, bizleri yalnız bırakmadığınız için size minnettarız. Kuruçeşme Bilgi Evi'nin nice öğrenciye ışık tutacağını yürekten inanıyor, emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Sözlerime arkadaşlarımın sesi olarak sizlere şöyle seslenerek son vermek istiyorum. Bir şehir gençlerine değer veriyorsa o şehir geleceğe emin adımlarla yürüyor demektir. Teşekkür ederim.
Gel Serracığım, kal. Ses, vurgu, tonlama her şey yerindeydi. Ben de böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Bana ekip yap diyorlardı. Aslında o ekiple Serra ile devam edebilirim aslında. Serracığım devam etsen ben bundan sonra da olur mu? Şimdi sıradaki misafirimizi konuşmalarını yapmak üzere davet etmeni istiyorum, olur mu? Bak burada yazılı.
Ee, konuşmasını yapmak üzere Sayın Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı e, Doktor Doçent Doktor Tahir Büyükakın'ı sahneye davet ediyorum.
Ve şimdi Sayın Başkanımızla buluşuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Buyurunuz Sayın Başkanım.
Evet, Serra gerçekten çok başarılı buldum ben de. Siz de öyle buldunuz mu? Evet, değerli vali yardımcım, çok kıymetli il başkanım, il başkanlarım, ilçe başkanlarımız, protokolümüzün çok kıymetli mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, sevgili gençler, çocuklar, hepinizi muhabbette selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Serra'nın konuşmasında gerçekten çok önemli hususlar vardı. Benim böyle altını dinlerken çizdiğim birkaç noktaya işaret edeyim. Bir bitiş kısmından söyleyelim. Bir kent gençlerine değer veriyorsa o kent geleceğe emin adımlarla ilerliyordur dedi, öyle bitirdi. Gerçekten öyle. Hep anlatmaya çalışıyorum. En basit haliyle örneklemeye çalışıyorum. Düğme olsaydı bir tuş, hani bilgisayarları yeniden başlatan bir tuş var ya, basıyorsunuz yeniden başlıyor her şey. Cep telefonlarında da var. Yeniden başlatsak her şeyi, bir tuş olsa, basılsa, dünyadaki bütün maddi varlıklar ortadan kalksa, sadece insanlar kalsa, bu binalar, arabalar, şunlar bunlar hepsi yok olsa, bir tek insanlar kalsa ve desek ki dünya milletlerine kalkın yarışmaya başlayın, tekrar bir yürüyün bakalım. Kim öne geçer? İnsan kaynakları en iyi yetişmiş olanlar, insanları en iyi yetişmiş olanlar öne geçer. Çünkü binalar yapılır, arabalar yapılır, bilgisayarlar yapılır. Yeter ki yetişmiş insan kaynağınız olsun. Dolayısıyla geleceğe yapılacak en büyük yatırım insan kaynağına yapılan yatırımdır. Bundan zerre kadar şüphe yok. Bu konuda yapılan bütün araştırmalarda da bunun böyle olduğu son derece açık. Biz de elimizden geldiğince bir yandan Milli Eğitim Bakanlığımız ve ilgili diğer bakanlıklar bu yatırımlara katkı sağlıyorlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı gibi diğer bakanlıklar bunu yapıyor. Biz de belediyeler olarak elimizden geldiğince gençlerimizin gelişimi için katkı sağlıyoruz. Ama onları içinde yaşadığımız dünya için değil, geleceğin dünyası için hazırlamaya çalışıyoruz. Niye öyle yapıyoruz? Şimdi burada yaşı kırkın üzerinde olan arkadaşlarımız var. Protokolde, arkasında oturanlar. Bizim çocuk olduğumuz döneme bir an geri gidin. Ve o dönemde işte okur yazar olmak bizim anne babalarımız için, yani bugün seksenlerinde olan insanlar için çok kıymetliydi. Ama onların yaşadığı dönemde yine lise mezunu olanlar çok açık ara öndeydiler. Üniversite demiyorum bakın. Lise mezunu olanlar bile bugün seksenlerinde olan insanlar için gençlik yıllarında çok önemli bir fark elde ediyorlardı. Hele hele üniversite mezunuysa parmakla gösteriliyordu ve o insanlar zaten çok çok önde başlıyorlardı hayata. Gerçekten nitelikli insanlardı. Ama toplumun ortalama eğitim seviyesinin yükselmesine paralel olarak daha çok nitelikler aranmaya başlandıkça artık üniversite mezunu ayırt edici, böyle ya bu adam üniversite mezunu hadi bunu alalım özelliği olmaktan çıktı, artık standart bir özellik haline geldi. Bunun yanında başka niteliklere ihtiyaç duyuluyor. Geleceğin dünyası için okuryazarlık demek, bilgisayar okuryazarlığı demek, robotları kodlayabilmek demek, kod yazabilmek demek, yapay zeka bilmek demek. Biz uzunca bir süredir iki bin onlardan itibaren aslında bu genç, bu kentin gençlerini geleceğin dünyasına hazırlıyoruz. Önce her çocuğun bir bilgisayarı olsun diye başlamıştık iki bin dokuz yılında. İlk öğretimi bitirip orta öğretime başlayan çocuklara bilgisayar veriyorduk. Artık bilgisayar kolayca erişilebilir bir şey olmaya başladı o günden bugüne geldiğimizde. Son on beş yıl içinde bilgisayarı olmak çok da öyle o kadar da zor bir şey değil. Bir şekilde bilgisayar ediniliyor. Edinemeyenlere zaten bir şekilde gerek belediyelerimiz gerek valiliğimiz bu desteği veriyor. Ama kod yazabilmek, robotları yapabilmek, Teknofest kuşağı diyoruz ya, teknolojiyi üreten bir ülke olabilmek başka bir özellik. Oralara yatırım yapmaya başladık. Uzunca bir süredir onları devam ettiriyoruz. Bugün Kocaeli'de bütün okullarda, teknik şartları müsait olan bütün okullarda robotları kodlamak için sınıflar yapılmış vaziyette. Onların hepsini geçen dönem tamamladık. Şu anda okullarında kodlama sınıfı olmayan herhangi bir öğrencimiz yok. Hepsinin okulunda kodlama sınıfı var. Yani geleceğin okul yazarlığını oralarda öğreniyorlar. Yapay zekaya atılan adımlar, genetik, robotik vesaire gibi alanlara yapılacak olan yatırımlar oralarda yapılmaya başlandı. Yani çocuklarımızı geleceğe hazırlıyoruz. Ama şunu da biliyoruz ki bir insan teknolojide çok iyi olabilir ama insani değerler itibariyle iyi yetişmemiş olursa o insandan insanlığa huzur gelmiyor. Biz bunu mesela en son Gazze'de yaşananlardan biliyoruz. Orada insanlık sustu. Orada sadece güçlünün hakkından bahsediliyor. Zayıf olanın hakkından bahsedilmiyor. Güçlü olan hakkını alıyor, güçlü olan yapacağını yapıyor. Zayıf olanın başına ne gelirse gelsin bütün dünya susuyor. Sırf konforunu kaybetmemek, keyfinden olmamak için. Dolayısıyla değerlerle olan bağımızı kaybetmeden yolumuza devam etmemiz lazım. Zamana yön veren teknolojileri üretenler, eğer değerler bağı yüksek kalitede insanlarsa o zaman insanlığa huzur geliyor. Mesela Osmanlı İmparatorluğu Gazze'nin bulunduğu bölgeyi dört yüz sene idare etti. dört yüz sene boyunca orada kimsenin burnu kanamadı. Yahudiler de, Hristiyanlar da, Müslümanlar da, başka dinlerin mensupları da huzur içinde yaşadılar. Çünkü hiçbirine zulmetmeyen bir anlayış hakimdi. Bizim tarihimiz bunun örnekleriyle dolu. Biz bir şekilde bunu birleştirmeyi başarmışız ve bunu başardığımız zamanlarda da bu medeniyet gerçekten büyük bir ulu medeniyet haline gelmiş. Mesela bugünlerde başka tartışmalar yaşıyoruz değil mi? İşte Kürt, Türk, Alevi, Sunni vesaire. Oysa Osmanlı'nın kuruluşunda bir yanında Bektaşilik, öbür yanında Sunnilik var. Yeniçeri Ocağı Bektaşi. Bütün Yeniçeriler Bektaşi'dir. Bunu çok insan bilmez. Ayrı değildir. Ne zaman oralarda birleşmiş bu millet? O birliği ne zaman sağlamış? O zaman o ulu çınar yükselmiş, almış başını gitmiş. Bütün insanlığa da huzur, adalet, barış, kardeşliğin gölgesi halinde tecelli etmiş.
Kritik anlardan bir tanesi Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkıldığı dönemdir. Anadolu'yu, Selçuklu'yu biliyorsunuz Haşhaşiler yıktılar. Hasan Sabbah ve adamları. Hasan Sabbah ve adamlarının temizlenmesinin ardından beyliklerde kardeş kavgası dönemi başladı. Kardeş kavgası döneminin bitmesi ve Hasan Sabbah gibi ayrılıkçı, bozucu, yıkıcı unsurların temizlenmesinin ardından o büyük konsensusun sağlandığı Osmanlı Çınarı yükseldi. Aslında Cumhuriyetimiz de yeni dönemde böyle bir yüzyıla hazırlık yapıyor. Kardeş kavgasına son verilen, her rengin uzlaştığı, herkesin birbirine sıkı sıkıya bağlandığı, gençlerini geleceğe yetiştiren, gündelik iktidar kavgalarını bir kenara bırakan, küçük işleri unutan, büyük mevzulara odaklanan bir yaklaşımın içindeyiz. Niye böyle söylüyorum? Neden böyle anlatıyorum? O kadar net ki kafam bu konuda. Bakın geleceğin dünyasında eğer cep telefonu, bugün için söylüyorum, cep telefonu bugün en iyi aletlerden bir tanesi değil mi? Cep telefonu üretemiyorsanız yoksunuz. Robot yapamıyorsanız yoksunuz. Yapay zeka kullanımını diğerlerinden daha başarılı yapamıyorsanız yoksunuz. Çocuklarınız teknoloji okuryazarı değilse, teknoloji üretemiyorlarsa, geleceğin dünyasında Bill Gates'ler, Steve Jobs'lar sizin ülkenizin çocukları arasından çıkmıyorsa siz o geleceğin dünyasında rekabet edemezsiniz. Özellikle annelere, babalara sesleniyorum. Bakın çok basit bir hesap var. Bir kilogram domates kaç lira? Anneler daha iyi bilir. Ne kadar bir kilo domates? elli lira. Ahmet anne olarak cevapladı. Pazara giden bir baba demek. elli lira. Peki yine sana sorayım. Bir kilo araba kaç lira? Garip bir soru oldu. Bir araba beş milyon lira olsa, çok çok pahalı değil, çok ucuz da değil, ortalama bir araba. beş milyon lira olsa, bir buçuk ton gelir ama arabanın fiyatını biraz düşüreyim, üç milyon yapayım. Arabayı da bin kilo diyeyim. Kaç liraya geliyor kilosu? bin liraya geliyor. Değil mi? üç bin liraya geliyor. üç milyon lira bir ton. Hesabı yuvarlayarak yaptım. Kilosu bin lira. Domatesin kilosu elli lira. Otomobil üreten ülkeler domates üreten ülkelerden daha güçlü olurlar. Peki cep telefonu kaç lira? Bir cep telefonu normalde pahalısı yüz elli bin lira ama ortalamasını alırsanız elli bin lira diyelim. iki yüz gram gelse kilosunu bulmak için beş ile çarpmak lazım. elli bin çarpı beş.
iki yüz elli bin. Cep telefonunun kilosu da iki yüz elli bin lira. Şimdi biz Kaan yapıyoruz ya, kalorifer peteği diyorlar. O Kaan'ın kilosu iki yüz bin dolar. Anladınız mı? Bu başka bir şey. Bizim bunu yapmamız lazım. Çocuklarımızın bunu yapması lazım. Teknoloji ürettiğinizde, bir yazılım yaptığınızda, bir aşı bulduğunuzda, bir ilaç bulduğunuzda, yeni bir teknoloji geliştirdiğinizde başka bir zenginlik yaratmış oluyorsunuz. Ülkenizi başka bir yere taşımış oluyorsunuz. Dolayısıyla gerçek mevzular bunlar. Bunlar varsa ekonomik olarak aslında dünyanın hakimi siz olmuş oluyorsunuz. E, ekonomiye yön veren de dünyanın kurallarına yön veriyor. Dolayısıyla asıl nerede bizim odaklanmamız lazım? Kardeş kavgasına bir son verip bir ve beraber olup çocuklarımızı geleceğe hazırlayacak, ülkemizi yarının dünyasında daha rekabet edebilir hale getirecek bir noktada olmamız lazım. Ve fakat çocuklarımızı değerlerle yetiştirmemiz lazım. O da Serra'nın konuşmasında vardı. Burası sadece bilginin öğretildiği bir merkez değil, aynı zamanda bir değer merkezi dedi. Burası bizim ikinci evimiz dedi. Değerleri öğretiyoruz. Mesela hukuken hak olan bir şeyin helal de olması gerektiğini bilmek başka bir şeydir. Alev Alatlı rahmetli bunu çok güzel anlatıyordu. Diyordu ki, kardeşinizin hacizle satılan evini almak hukukidir ama helal değildir diyordu. Bu helal mi diyen bir neslin yetişmesi dünyaya huzur getirecek ayrılmaz bileşenlerden bir tanesi. Sadece helal haramı bilen ama teknoloji üretemeyen bir nesil bizi gelecekte ayakta tutamaz. Sadece teknoloji üreten bir nesil, dünyada örneklerini görüyoruz, helal haramı bilmiyorsa, hakkı, hukuku, adaleti bilmiyorsa o da dünyaya huzur getirmez. O halde ne olması lazım? Çift kanatla uçacak nesiller yetiştirmemiz lazım ki gayemiz bu. Burada bir taraftan bilgilerini öğrenecekler, öbür taraftan değerler eğitimini tamamlayacaklar. Aynı zamanda böyle bir şuurla geleceğe bakacaklar ki ülkemiz eskisinden çok daha güçlü olsun, çok daha sağlam, güvenilir adımlarla yarınlara ilerlesin için. Kuruçeşme'mize bu değerler merkezi, bu ikinci ev hayırlı olsun. Serra gibi, Yankı gibi, Yankı kayboldu. Heyecanlandı.
Çok sayıda güzel gencimiz yetişsin. Onlar yarınların yöneticileri olsunlar, iş insanları olsunlar. Dünyaya sadece şehrimize değil, ülkemize değil, bölgemize değil, tüm dünyaya barış, adalet, huzur ve kardeşlik götürecek nesiller olsunlar. Böyle bir ufukla yetişsinler inşallah diyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Serra gezdirecek başkanımızı ve Kocaeli'mize, ilimize, ilçemize kazandıran, bu önemli eseri kazandıran, Kuruçeşme Bilgi Evimizi ilçemize, ilimize kazandıran Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'a teşekkür ediyoruz. Başkanım, Bilgi Evi'nin önünde özel bir sürpriz olacak. Özel anlamlı bir sürece imza atacak öğrencilerimiz.
Gelecek kardan aydınlık, sonra düğün.
Şimdi o süreci gerçekleştireceğiz.